Bu özel bir firma Kışladağı madenini işletmekte. Burada da altın rezervi oldukça yüksek. Bunlar da buradan altın çıkarmaktalar. Altın onların başladığında onsu 350 dolarlardaydı. Şimdi demek ki 1600-1700 dolarlara çıktı. Normalde onlar bir kurum olarak kurumlar vergisini vermekte ve Türkiye'de de ilk 70 içinde yer almaktadırlar. Bunun vergisine kayıtlı olduğu yer İzmir olmuş, Uşak olmuş, çok önemli değil.
38. sırada bildiğim kadarıyla Sayın Vekilim.
38. sırada. Ve dolayısıyla şimdi şöyle bir şey, aslında vergisini buradan vermemiş olması biraz daha bizim açımızdan iyi. Çünkü vergisini buradan verirse bizim kişi başına milli gelirimizi yükseltir. Aslında bu yönden yani oradan versin, çok önemli değil o. Yalnız şu var, burada tabii %2, işte %1'isi il özel idareye, %1'i de o madenin işletildiği ilçeye dere veriliyor.
Yöreye.
Bunun aşağı yukarı o %1'inde %65 gibi bir kısmı Ulubey'e, %35 bir kısmı da Eşme'ye veriliyor. Yani toprak sahasına şeysine göre. Tabii ki bu bir takım çevre kirliliği yaratır mı? Şimdi tamamen yaratmaz demek olmaz. Ama bu gerekli önlemler alınırsa mutlaka bu madenlerin de işlenmesi lazım. Burada siz şimdi diyeceksiniz ki işte bu madenleri biz çıkarmayalım, kömürü yakmayalım, hava tozu tutuyor. Ondan sonra HES'leri kurmayalım, ondan sonra çevreye <laughs> zarar oluyor. Nasıl zarar olduğunu da ben de çok iyi anlamadım ama diğer taraftan siz nükleer enerjiye karşısınız ama elektrikte yakmak istiyorsunuz. Tamam mı? Bu böyle bir şey.
Hem de ucuz elektrik.
Hem de ucuz elektrik yakmak istiyorsunuz.
Nükleer olmadan da ucuz elektrik olmuyor maalesef.
Şimdi mutlaka her bir şeyin karşılığında bir şeysi olacaktır.
Bedeli var.
Dolayısıyla bu madende, bu firmada buradan maden işliyor. Neticede aşağı yukarı 600-700 kişi gibi bir vatandaşımız oradan bizatihi çalışarak ekmek yiyor. Onun yanında da diğer yan kuruluşlar var. İşte taşımacılar var, gıda sektörü var. Biz bir takım Uşak'a mutlaka bunun girdileri sağlıyor. Şimdiye kadar tabii ki bu maden firması çeşitli yardımlar yapmış. Belli diyelim ki köylere, belli ilçelere, belli diyelim ki kurumlara, ondan sonra spor şeylerine yardımlar yapmış ama bunlar tabii gözle görülmeyen şeyler. Ben şuna dile getirdim. İlk defa seçildiğimde kardeşim bu maden firması burada bir işlem yapıyor. Bundan neticede para kazanıyor. Neticede ne kadar bizim uşaklar burada çalışmış olsa da bile gözle görülür bir şeyler yapmanız lazım. Benim ilk talebim bu oldu. Tamam mı? Dolayısıyla da biz bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Burada ilk defa açıklıyorum. Önümüzdeki günlerde Uşak'ımıza 24 derslikli bir ilköğretim okulu ve Bir tane de fakülte binası yapacağız bu yıl. Gelecek yılda başka planlarımız var. Yaklaşık bunların yaklaşık maliyeti aşağı yukarı 8-10 trilyon civarı falan. Şimdiye kadar Uşak'ta yapılmayanı biz ilk defa bu dönemde onlarla görüşerek bunu yaptırıyoruz. Biz buradaki tabii ki kamunun yararına olabilecek işlerin üzerinde duruyoruz. Bununla ilgili belli bir aşama kaydettik biz. Yakında biz bunu tabii açıklamak istiyorduk ama siz bizi burada zor durumda düşürerek <laughs> yani şey yaptınız. Valilik kanalımızda basın açıklaması da yapmayı düşünüyorduk. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu da yapacağız ve tabii ki bu firmanın da şehrimize her Uşaklı'nın istediği gibi somut şeyler yapması gerektiğini, işte bu bina veya bu spor salonu, bu okul tüprag tarafından yapılmıştır ibaresinin yazılmasını biz gerçekten de ben çok istiyorum. Yani bizim halka gösterebileceğimiz somut bir şeyin mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. Bu yönde de ben ilk seçildiğim günden beri çalışmalarım devam etti ve dolayısıyla da diğer vekilimizle beraber burada da sağ olsun onlar da bizi kırmadılar. Bizim hiçbir zaman kişisel asla bir menfaatimiz olmaz. Tamamen toplum lehine menfaatimiz vardır. Toplumun menfaati neredeyse biz oradayız ve toplum için ne yapılması gerekiyorsa biz onu yaparız.
Evet.